Videoları atıyorum çünkü bir konu araştırıyordum, o da entegrasyondur. Nedir, nelerdir. Çünkü ben kendimi entegre zannediyordum ama değilmişim. Yani sonradan entegre olmaya başladım. Çünkü Türkiye'ye geldiğim zaman entegre olduğumu sanıyordum. Yani 2-3 yılın içerisinde ama değilmişim demek. Yani yanılmışım. Çünkü yaşadığım bir ülkede çoğu şeyleri bilmemek ya da entegre değilmiş. Ya da çoğu şeyleri saygı duymamak entegre değilmiş. Ama ben bu aralarda bunu dememin sebebi ben Türkiye'de yaşadığımdan beri her şeyden saygıdan saygıya kadar uğraştım. Yani her şey saygı göstermeye çalıştım. Yani büyüğünde küçüğü de, yani kültürde de, insanlıkta, yemekte de, ne bileyim çevredeki insanlar, her şeye saygı göstermeye çalıştım. Ama bazı şeyleri elinden gelen yapabiliyorsun ama bazı şeylerde hata olabiliyor. Biz insanoğlu olduğumuz için yani insan beyin hata olabilir, hatasız olabilir. Ama bakıyorum sonradan gelen, yani şimdi ben Türkiye'de uzun zamandır yaşadığım için yani dili öğrenmişim. Ne bileyim yıllardır ülkede yaşadım, eğitim aldım. İşte ne bileyim belli bir şekilde ülkede bir fayda katmaya çalıştım. Yani az da olsa da bir uğraşmış olduk yani. Entegre olmaya çalıştık. Olduk diyelim. Teşekkür ederim. Çünkü ben bakıyorum ya bazı insanlar ya da sonradan gelen yani nasıl davranıyorlarsa ben tam tersini davranıyorum. Ben diyorum ki galiba ben entegre olmuşum. Çünkü bunları bu şekilde davranabiliyorsa, ben farklı bir şekilde davranabiliyorsam demek ki benim yolumda giden bir şey vardır. Yani ki entegre olabilmişim. Ama affedersiniz bazıları var. Ülkesinden tecavüzcüdür. Sonradan başka bir ülke geliyor. Değişmez yani entegre olamaz. Onun isterse bir yerlere jopaya sok, entegre olamaz o insan. Yani kendi ülkeden affedersin eşek sikiyorsa gelsin başka bir ülkede entegre olamaz yani. Bunu en azından o insan istediği kadar uğraşsın. Ona bütün ülke ona beyin müdahale etse de entegre olamaz. O ülke kendi geldiği ülke geri iade etmek daha mantıklıdır. O yüzden Türkiye'de son zamanlarda çoğu insanlar sonradan gelen yani entegre olmaya çalışıyorlar. Ama yanlış entegre oluyorlar. Çünkü yani sokakta gördüğü kültürleri onlar entegrasyon zannediyorlar ama değilmiş. Çünkü ben de öyle zannettim. Değilmiş. İlk önce eğitim lazım demek ki bu işlerin içinde.
Ülkenin sağ solu işememek lazım. Bunlar hepsi entegrasyon. Yani bağırmamak lazım. Hepsi entegrasyon. İşte ne bileyim bazı yerleri yani büyük insanlar saygı duymak lazım. Bunlar hepsi entegrasyon. Ama bizim Türkiye'deki insanları, yani sonradan gelen insanlar, bunlar da entegre olamamışlar. Bunlar 5-6 yıl olsa da entegre olamazlar. Ha bu aralarda o insanlarda da Almanya'ya ya da ne bileyim diğer bir ülkelerde göç ediyor. Yine orada entegre olacağını sanıyorlar ama entegre olamıyorlar. Çünkü Almanya'nın durumları bakıyorsun, arada sonradan gelen yani göçmenler en çok, yani biz de göçmeniz. Herkes göçmen olabiliyor. Çünkü ben göçmenlik ne olduğunu ya da işte ne bileyim gurbetçi ne olduğunu biliyorum. Türkiye'den oradan buradan orada hayat sürdürmeye devam ediyorum. Yani bakıyorsun Almanya'dan sonradan gelen ya da ne bileyim Türkiye'den sonradan gelen, yani Türkiye'den yaşayan insan, yani mesela ben Türkiye'de yaşıyorum. Diyelim ki işte ne bileyim Afganistan'dan Türkiye'ye gelmiş. Entegre olamamış olabilir. Mesela Afrika'dan Türkiye'ye gelmiş. Entegre olacağını düşündüğü için entegre olamamış. Yani ne bileyim Afrika'da mızrak atıyorsa gelip Türkiye'de mızrak atamazsın kardeşim. Yani Türkiye'de ne bileyim onlar farklı bir şekilde yaşıyorlar. Onları yaşadığı şekilde ayak uydurmaya çalışırsın. Olmadıysa kardeşim geri dönersin geldiğin ülkede. Ama uydurmak zorundasın onları. Ve dil eğitim en önemli şeyleri dil almak. Yani kurs, eğitim, insanlarla iletişime geçebilmek. Çünkü derdini anlatamadığın sürece hiçbir ülkeden entegre olamazsın. İster 10 tane dil konuşursun, ister 20 tane dil konuşursun ama o ülkenin dili konuşmadığın sürece bir fıs yani bir şey değil yani değişmiyor. Bu konularda devam edeceğiz. Bu entegrasyon konularda. Çünkü bu bayağı uzun bir konuşma olacak olduğu için, çünkü bayağı araştırdım bu konularda. Ben dahil ya da ne bileyim benim arkadaşlarımla dahil ya da gelecek olan nesili, yani gelecek olan bir başka bir ülke göç edecek olan bizim arkadaşlar ya da bizim ırkımızdan daha çok iyi entegre edebilmek için bu konuşmaya devam edeceğim. Çünkü ben rezil olduğum süreçte bazıları da rezil olabilir. Ben iyi olduğum süreçte bazıları da iyi olabilir. Çünkü ben entegre olursam yeni gelenler entegre olabilmek için ben de yardımcı olabilirim. Yani ne bileyim ben de yol gösterebilirim. Ne bileyim ben onları yardımcı olabilirim. Çünkü ben Türkiye'ye geldiğim zaman lise dönemimde Geldim süreçte başka bir Afrikalıları vardır. O abiler de bana entegre olabilmek için yardımcı oldular. İşte ne bileyim, Türkiye böyledir, işte Türkiye'nin kurallar böyledir, işte Türkiye'nin insanlar budur, işte bazı insanlar da budur. Yani bunlar teker teker anlatmışlar ki ben entegre oldum. Ki onu da